Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta code-man modu V iki yaptım. Bu arada arkadaşlar evrenler yok, onu söyleyeyim. Hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, modu gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, şeyi göstereceğim. Kılıçları. Yeni kılıç olarak tekstürler ve görüntüler değişti. Başka bir güç değişti. Şimdi ilk olarak bu kasap bıçağını göstereyim. Bu kasap bıçağının görüntüsünü hafif de olsa değil, şaka şaka hiç değişmiyor. Bu kasap bıçağı ön tarafa doğru. Eskiden eski, e, şeydi, arka tarafa doğru vuruyordu. Şimdi bunun e, yönünü düzelttim. Sonra beyaz kılıç var. Borolo'nun kullanmış olduğu bir kılıçtı eskiden. Metal kılıç. Borolo'ya verdiği kılıç şeyin. Adı neydi ya? Fallen'ın kılıç. Sonra evren kontrol kılıcı. Bu arada işte evrenleri eklemedim. Evrenleri ekleyeceğim. Ve V üçte. Böyle de bir kılıç bu da. Evren kontrol kılıcının görüntüsünü düzelttim. Böyle bir şey oldu. Ama boyu biraz kısa olmuş. Bu da Kevin'in kılıcı. Daha fazla özellik veriyor. Şu an böyle göstereyim. Kevin'in kılıcı da artık eklenmiş oldu. Kılıçlardan en çok beğendiğim şey olduğu için onu bırakacağım. Şu kılıcı bırakacağım. En sevdiğim oldu çünkü aralarında. T R M C kostümü de çok efsane arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi nerede? Aha. Bayağı bir şey ekledim. Kusursuz. Blood Sky Avi falan filan. Cassandra Rosenberg. White White. Haşhaş efsanesi Lady. Hı. Şimdi bunları göstereyim. İlk olarak kusursuzu göstereceğim. Kusursuz böyle. Kendisi normal bir oyuncu olduğu için yirmi canı var. Evren kontrol kılıcı arkadaşlar yirmi beş vuruyor. Kusursuzun görüntüsü böyle. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Sonra Blood Sky nokta avi var. Bunun canı bayağı fazla arkadaşlar burada. Bunlar birbirleriyle savaşıyorlar mı acaba? Onu da bir bakmadım. Ellerini kaldı lan. Lan? Nereye gidiyor? Bir şey saldıracak. Lan kendine saldırma sakın. Bunlar bir tetiklendi ama. Kusursuz bak. Bobby misin oğlum sen? Aa savaşıyorlar. Aha savaşıyorlar. Tövbe, ne yapıyorsunuz oğlum? Bunlar birbirleriyle savaşmaları gerekiyor. Bunları yan yana koyarsam. Ama bunlar niye kusursuzla savaşmıyorlar? Birbirleriyle savaşmıyorlar. Güzel güzel. Kendinizle savaşmayın da. Red Cat. O ne? Kusursuzun bebek. Sen kimsin de yaşamayı hak ediyorsun? Hayır, sen kim olduğunu sanıyorsun? Buraya Haşhaş efsanesi değil, Red Cat Y K'ymiş bu. Red Cat Y K'nin görüntüsü böyle. Çok yavaş. Bu da Bobby hareket yapıyor. Ya aslında bunun böyle yapmasının sebebi e, düşman olarak algılıyor şeyi.
Ve savaşacaklar. Acaba savaşırlarmış koysam. Ama niye savaş korktu kaçtı lan. Böyle. Red Cat K K böyle. Al bunu kardeşim. Red Cat K K'yi öldüremezsiniz ama çok yavaş. Bakın. Bak bir kopyalama lan. Şimdi buraya da çık lan. Cassandra Rosenberg'e ekleyeceğiz. Cassandra bu normal hali ama Cassandra'nın. O yüzden bu güçsüz. O kadar da güçlü değil, ölecek birazdan mesela. Bu Fallen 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 blok yapmış şimdi yanlışlıkla. Bu Fallen arkadaşlar. Oyun çok iyi. Fallen böyle zaten normalde böyle. Şimdi bu da White White. Koyalım. Ne bakıyorum, sıkıntı mı var? Sıkıntı mı var? Sıkıntı mı var? White White'ı önceki moda eklememiştim. Şu an ekledim. Arkadaşlar uçmasını düzelttim. Uçuyor yine de. Düzeltememişim. Oğlum ben ne yapsam bu çok hızlı uçuyor ya. Yavaş uçuyor diye ayarlamıştım. Lady. Ne? Ne? Lady de burada. Ama onların kavga etmeleri gerekiyor. Buna kavga etmeleri gerekiyor ama etmiyorlar. Gideceksiniz dedim. Şimdi bu Formula geç. Vite vite geç. Lady. Tamam, burayı bitirmişim. Bunları atalım. At abicim, at abicim. Bu arkadaşlar Void Multi bir şey bir şey bir şey var ya. Onu da V üçte ekleyeceğim. Bunu eklemeyi denedim, olmuyor. Ekledim de aslında. Eklenmemiş. Sebebini bilmiyorum. Ama gitti. Bu arada işte bloklar yine var. Onları da chat komediyle göstereceğim size. Şimdi en son Dead Dead Lady'den sonra Green Steve, Yeşil Steve, Enigma, Color, Setting, Dolar sıfır yedi sıfır sıfır otuz iki. Daha sonra Rosenberg sinirli hali, Kevin'in sinirli hali. Sonra da Fallen on beş kırk beş yani Bobby yeri aslında. Şimdi size Green Steve, Yeşil Steve. Yeşil Steve zaten şey modundan biliyorsunuz. Enigma da buradan. Burada da Kolar. Sen de git. Ama vuramadım. Kolar'ın kostümünü düzelttim ve Tetting. Tetting kardeşciğim. Tetting'in boyu uzun yapamamışım. Ben bunun boyunu iki blok yapmıştım ya. Hatırlıyorum. Tetting nerede? Tetting'in boyu iki blok olması gerekiyordu.
Ee, Tetting bu da. Bu da dolar sıfır yedi. Bunun da kostümü düzenledim. Kolunu koparırım seni. Öldürdüm. <laughs> sıfır sıfır otuz iki. Onu da düzelttim. Bunlar niye Bobby hareket yapıyor? Döverim ha sizi. Bobby hareket yapmayacaksınız. Burada dolar sıfır yedi geç. Bunu da geç. Cassandra Rosenberg'ın sinirli hali. Bu normal göre hızlı olmalı. Hızlı az bir şey hızlı. Ee, son olarak Kevin on beş sinirli hali. Bir dakika, saldıracak mı? La bir baka baka gitti ama. Ya saldırın da biraderlerim. Ya boşuna mı koyduk buraya? Saldırın Tettinka. Ne bakıyorsun oğlum? Kaçıyor lan. Neyse. Şimdi bunlar da bitti. Atalım. Ne ara yedi dakika geçti oğlum. Bunları atalım. Şimdi en son Kevin'in sinirli halini yapmıştık. Şimdi Fallen on beş kırk beş, Tetting T R M C, Bobby, Kevin, White Rex, Winnie, Bolman ve Codeman. Codeman. Fallen on beş kırk beş zaten Bobby. Bakıyorum Bobby. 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 Hemen Cassandra bak Bobby'nin yanına gidiyor bak. Sen hain, hain. Tetting T R M C. İşte iki metre boyu var. Tetting olduğu için bunun boyunu uzun yaptım yine. Öküz gibi bir şey oldu bu da. Boyunu uzattım bunu. Burada Bobby var. Kevin, White Rex, Bine, Bolman, Bol, ne yapıyorsun oğlum? Aa, vuruyor. Kavga ediyorlar. White Multoğlu için. Bunlar normalde de kavga ediyormuş arkadaşlar. Ve Kozman. Codman, Codman, Codman. Codeman de Codeman. Codeman de Codeman. Evet arkadaşlar, mod bu şekildeydi. Ee, hoşçakalın. Bye bye.